Ayfer hemşire müsaade eder misin bana biraz?
Tabii hocam.
Ateş Hekimoğlu ben.
Nihayet tanıştık.
Beyninde tenya var. Aptallık ediyorsun. Bir an önce bir şeyler yapmazsak hafta sonuna kadar ölmüş olacaksın.
Ben size niye inanayım? Siz bu teneyi gördünüz mü? Yani gözünüzle gördünüz mü?
İyileştikten sonra sana diplomalarımı gösteririm, olur mu? Şimdi seni inandıracak vaktim yok.
Doktor bey, siz benim vaskülit olduğuma da emindiniz. Onu tedavi ettiğinize de emindiniz. Ben şimdi yürüyemiyorum. Benim altıma bez bağlıyorlar. Ben doğru dürüst önümü göremiyorum. Bu yeni tedaviniz bana ne hediye edecek Ateş Bey?
Ben tedaviden bahsetmiyorum. Tamamen iyileşmekten bahsediyorum. Yani daha önce yanıldım, şimdi de yanılıyor olabilirim diye ölmek mi istiyorsun?
Niye topallıyorsunuz siz?
Enfarktüs geçirdim.
Kalp krizi mi?
He. Kan akışının engellenmesi kalpte olursa kalp krizi olur. Beyinde olursa inme olur. Akciğerde olursa emboli olur. Benimki kasık adelelerimdeydi.
Yapabilecekleri bir şey yok muydu?
Vardı. Doğru teşhis koymuş olsalardı vardı. Bir şeyler yapabilirlerdi. Ne yazık ki tek belirti ağrıydı. Çok nadir görülen bir şey kasık adalelerinde. Kas ölümü neyse.
O zamanlar öleceğinizi hissetmiş miydiniz?
Keşke ölsem diye düşünmüştüm.
Demek insanların size bakışlarından rahatsız olduğunuz için ofisinizde saklanıp hastalarınızı görmüyorsunuz. Hayat size kazık atmış. Siz de böyle kaçarak, saklanarak onunla ödeştiğinizi düşünüyorsunuz. Ama gelmiş benden savaşmamı bekliyorsunuz. Niye? Benim sizden daha güçlü olduğumu size düşündüren şey ne? Doktor bey, ben sadece sürünmeden başım dik ölmek istiyorum.
Öyle bir şey yok. Başım dik ölmek diye bir şey yok. Vücudumuz bir makinedir. Önünde sonunda arızalanır. Bazen ana karnında, bazen doksan yaşında. İlla ki arızalanır. Arızalandığı zaman öyle asaletmiş, başımı dik tutmakmış. Vız gelir tırıs gider. Konuşamıyormuşsun, yürüyemiyormuşsun, göremiyormuşsun. Yok efendim, altına bez bağlıyormuşsun. Bunların bir önemi yok. Ölüm her zaman korkunçtur. Her zaman. Bak bana. Yaşarken başın dik olabilir. Öldüğünde imkansız. Tedavi istemiyor.
Nasıl istemiyor?
İstemese de bir yolunu bulmamız lazım.
Akli dengesi yerinde değil diyerek rapor isteyebiliriz.
Yerinde yerinde gayet yerinde haklı.
İyi de yine de
Yok yok, boşuna uğraşmayın. İkna etmek için bir şey yapmayacak.
Çünkü kız artık onun için bir vakka değil.
Ona saygı duyuyor.
Değil mi?
ona saygı duyduğunuz için ölmesine göz mü yumacaksınız hocam?
Vakayı çözdüm. Benim işim bitti. Gerisi ona kalmış.
Hastalar her zaman kanıt isterler. Araba satmıyoruz burada, garanti veremeyiz.
Tenya olduğunu kanıtlayabiliriz. Yani yüzde yüz emin değilim ama...
Evet, sadede gelsene.
Röntgen. Röntgen çekeceğiz. Basit, eski yüz yıllık teknoloji. Tenya güneş gibi parlayacak röntgende. Kontrastlı M R gibi olacak aynı.
Tomografide bir şey çıkmadı ama.
Tenyanın oluşturduğu kist beyin sıvısıyla aynı yoğunlukta olduğu için bir şey çıkmadı tomografide. Emre haklı. Röntgen çekeceğiz. Beyni değil ama bacakları. Tenyalar kasık adelelerine bayılır. Beyninde varsa mutlaka bacaklarında da vardır. Çekin röntgeni. Aferin.
Mineciğim şimdi hiç kıpırdamıyorsun, tamam mı? İşte bu gördüğün bir tenya larvası.
Yani bacağımda varsa beynimde de var mıdır?
Ve bu çok iyi bir haber.
Şimdi ne yapacaksınız?
Seni iyileştireceğiz. Albendazol.
İki tane ilaçla mı iyileşeceğim ben?
Aynen öyle. Her gün en az bir ay boyunca tok karnına içeceksin.
<laughs> İki tane ilaçla mı? <laughs>
Evet. İlacın muhtemel yan etkileri karın ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi, ateş ve saç dökülmesi olacak. Ama sen bütün bu yan etkileri göstersen bile biz sana yine de bu ilacı içireceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.